İyi akşamlar dostlar. Bugün beğendiğimiz dünkü hisselerde toplam 8 tane hisseyi beğendik arkadaşlar. Bunlardan ilki Trabzon Sportif Sanayi. Arkadaşlar hissenin %337 potansiyeli var. Neye göre %337 potansiyeli var? Hedeflediği fiyata baktığımız zaman kabaca şöyle diyelim. 13 lira 54 kuruşa kadar arkadaşlar %330 pardon 13 lira 34 kuruş değil 19 lira 69 kuruşa kadar %337 bir potansiyeli var Trabzonspor'da. Peki ne var burada önemli olan? Arkadaşlar son baktığımız zaman 2-3 aydır hacimle ciddi bir artış, Ichimoku bulutun üzerinde kapanış. Bunlar bizi cezbeden durumlar. Bu yüzden de dikkatimizi çekti bu anlamda. Peki Trabzonspor'dan sonra ne var? Simpaş Gayrimenkul Yatırım var, ortaklığı var arkadaşlar. Simpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı son zamanlarda iyi bir şekilde yukarı doğru artış gösteriyor gibi gözüküyor. Hani buradan da kontrol ettiğimiz zaman zaten yani şöyle bakalım. Bir defa hisse 6.95 tepe noktası, şu aşamadaki fiyatı 2.86, ciddi bir potansiyel var gözüküyor. Buradan düşeni kıran çizgisine çok az bir şey yaklaşmış. Hacim de artmaya başlamış son bir ayda. Bu hacim artışıyla beraber şuradaki mavi trend çizgisi ki bugünkü değerine baktığımız zaman 2.88-89 gibi. Bunun üzerine kalıcı bir durum olursa arkadaşlar hissenin hedefleyeceği bölge ilk etapta 3.89, arkasından da 6.16'yı ve sonrasında arkadaşlar 6,80 olarak karşımıza çıkabilir ki onda şöyle bakarsak arkadaşlar Fibonacci seviyesi olarak da ne kadar potansiyel olabilir? Ciddi bir anlamda arkadaşlar şöyle Simpaş'a hemen şöyle de baktığımız zaman ne kadar bir potansiyel olduğunu hep beraber göreceğiz. Şöyle kontrol ettiğimizde arkadaşlar yüzde kaç? Şu aşamada %175 gözüküyor. Daha da yukarı çıkar mı? Bakıyoruz. %328 ve arkadaşlar tam da şurası bakın. Kaç? %409 bir potansiyelimiz var. Onu da söyleyelim Simpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Bu bugünden yarına olabilecek bir durum değil arkadaşlar. Orta vadeli bir görünüm olarak karşımıza çıktı. Buradan dolayı da beğendiğimiz arkadaşlar bir hisse hem hacim hem de Ichimoku bulutunun üst tarafına attığından dolayı. Diğer bir hissemiz Arsan arkadaşlar. Arsan'a baktığımız zaman da Arsan Ichimoku bulutunun içinde şu aşamada yükselme potansiyeline sahip gibi gözüküyor. Bakın tam da şurada. Hisse baktığımız zaman ne zamandan beri 5. ayın 23'ünden beri yavaş yavaş itinayla böyle dantel işler gibi yukarı doğru atıyor. Tam böyle arkadaşlar beğenilebilecek bir hisse değil ama esas burada 9.80 9.66'nın üzerine atarsa tadından yenmez pozisyona gelebilir Arsan arkadaşlar. Ve diğer bir hissemiz arkadaşlar Koroplast, yanlış hatırlamıyorsam evet Koroplast. Koroplast'ta arkadaşlar benzer bir durum var. Hisse Ichimoku bulutun üzerine atmış ve tutunmaya çabası içerisinde. Burada ciddi bir potansiyel var. Onu da söyleyelim. Yani %188 gibi bir potansiyel var. Hisse baktığımız zaman Ichimoku bulutun üzerine çıkmış ve hacimli bir şekilde son bir aydır arkadaşlar ciddi bir hacim. Yani 7. ayın başına 6. ayın sonundan itibaren yukarı yönlü bir hacim bizim için destekleyici pozisyonumuz. %188 bir kar potansiyeli var. Hedeflediği fiyata baktığımız zaman da şu aşamada kaç liraymış? 21 lira 91 kuruş orta vadede ulaşmasını beklediğimiz bir nokta diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Koroplast'ta bu yüzden beğendiğimiz hisselerden bir tanesi.
Diğer hissemiz arkadaşlar Konka, Konya Kağıt olarak karşımızda duruyor. Konya Kağıt'a baktığımız zaman arkadaşlar bu da benzer bir durum. Yine tepe noktası var. Sağa doğru bir aşağıdan yukarı doğru bir çıkış var gibi gözüküyor. Son ne zamandan beri 5. ayın sonundan beri hissede ciddi bir hacim artışı var gözüküyor ki şu aşamada yataya bağlamış ve baktığımız zaman da düzeltmesini sağlamış gibi duruyor. Hatta belki ufak da olsa biraz geride çekilmeye yapabilir ama şu aşama mevcut durumda %238 potansiyelimiz var ki bu potansiyele baktığımız zaman kabaca kaça denk geliyor? 161 TL'ye geliyor ki arkadaşlar bu da gayet olumlu %238 bir potansiyel. Ve baktığımız zaman Kütahya Porselen. Kütahya Porselen arkadaşlar beğendiğimiz bir hisse ama ağır ağır giden bir hisse. Hani hedeflediği fiyatlar oldukça fazla diye hatırlıyorum. Eğer ki grafikte açmaya izin verirse. Yine burada da tepe noktası var, çanak modellemesi var gibi arkadaşlar. Evet, buradan gördüğümüz kadar %131 potansiyel karımız var gözüküyor ki bu da kabaca yüzde kaça denk geliyor? 124 liraya tekabül ediyor. %131 kar potansiyeli. Bu da Mayıs'tan beri ciddi bir hacim artışı var arkadaşlar. Şu anda düzeltmesini de yapmış gibi duruyor. İnşallah daha aşağı inmeden yukarı doğru bir hareket gerçekleştirebilir Kütahya Porselen'de. Ve gelelim Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da bizim için ne diyor? Onu da kontrol edelim. Arkadaşlar Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda yine çanak modellemesi ve dibini buluşturmuş. Dibinden sonra şu aşamada yukarı yönlü bir hareket %155 gibi bir potansiyeli var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu da bizim için avantaj mı? Tabii ki avantaj. Hedeflediği fiyata baktığımız zaman hedeflediği fiyat orta vadede baktığımız zaman 8.85'ler bizim için hedeflediği fiyatlar. Ichimoku bulutun üzerine atmış. Son bir ayda da arkadaşlar hacimde de bir artış var yükselirken bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıkan bir durum diye söyleyelim. Ve 8. son hissemiz arkadaşlar Cante. Cante'de biliyorsunuz bir mahkeme olayı gidiyor geliyor. Bir istinaf, bir idare mahkemesi, bir bölge idare mahkemesi şeklinde gidiyor geliyor. Hisse en son aşağı langır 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 düştü. Bugün biraz toparlama çabası içerisindeydi. Endekse kadar getiri getirmese bile pozitif kapattı arkadaşlar. Şu aşamada hissede açıkçası düşerkenki hacim biraz sıkıntıydı ama yavaş yavaş toparlamak eğer ki dipten almaya çalışanlar için olma ihtimali varsa belki ben toplamaya başladım onu söyleyeyim. Yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirilebilir. Orta vadede arkadaşlar eğer ki şuradaki tepeyi geçtikten sonra 162 liraya gelirse de %636 bir potansiyel getirisi olma ihtimali var. Bu da bizim aklımızda bulunsun. Çok cezbedici bir durum değil ama dibe yakın bir yerde yakalamak istenilirse benim gibi arkadaşlar rahatlıkla alınabilecek bir hissedir diye kendim için düşündüm ve şu aşamada ufak ufak kademeli alım yapmaya başladım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.